Ediyoruz. Şimdi Hamit Demir'e gidelim. Demir Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Hamit Bey, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Zeliha Hanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi biliyorsunuz dün Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları e, sıkılaştırma e, sinyaliyle geldi. E, zaten bekleniyordu. Kademeli sıkılaştırma genelde bekleniyor ekonomistler tarafından. Bu tabii bizim aklımıza hemen faizleri getiriyor. Kredi faizleri, faiz oranlarını. Siz şimdi bu e, sıkılaşmasıyla beraber Merkez Bankası'nın bu ifadeyle beraber faizlerdeki bu e, kredi faizlerindeki olası yükselişin konut fiyatları üzerinde ya da satışları konusunda nasıl bir etkisi olacağını düşünüyorsunuz? Ne ölçüde diyeyim?
Şimdi e, tabii ki konut piyasasında faizler çok önemli. E, bir tarafta konut alırken faizin düşüklüğü önemli olduğu gibi artan faize rağmen insanların konut almayıp e, faizle para yatırması da biz iki taraflı e, burada e, sıkıntı yaşıyoruz. E, tabii ki faizlerin yük, bu dönemde faizler yükselmek zorunda çünkü piyasa e, ve şartlar onu getiriyor. E, bu faiz yükselirken de konut alıcısı, özellikle de yerli Türklerin e, krediyle konut alıcısı e, bir e, frene basıyor, durağanlaşıyor. Faizlerin düşen, e, şu anki elindeki nakiti varsa da bunu faize yatırıyor. Sonraki süreçte faizin getirisiyle beraber e, konut alın diyor. Ama burada Zeliha Hanım, burada en önemli e, malzeme inşaat sektöründeki kullandığımız malzeme ürünlerine gelen zamı önleyemiyoruz. Bugün biz demiri beş bin dokuz yüz T L'den alıyoruz. Bugün altı ay önce, yedi ay önce bu demirleri biz üç bin beş yüz liraya alıyorduk. Bakın beş bin dokuz yüz lira. Bu ister istemez maliyetleri artıracaktır. Vatandaş bunun farkında değil. Evet, faizler bir gün düşecek. Bir ay, iki ay sonra Türkiye bu şekilde gitmeyecek. Faizler düştüğü zaman geriye dönüşte bu fiyatlara konut alması mümkün değil.
Yani siz bu talepte faizler, e, faizler bir şekilde sıkılaşma nedeniyle kredi konut faizleri arttığında e, hani genelde olur ya, konut fiyatları genelde böyle durumda talep olmadığından, ki Türkiye'de çok görülmüş bir şey değil gerçi de e, düşer.
Biz
Çok görülmüş bir şey değil diyorum yine söylediğim gibi. E, siz bunun tam tersi, maliyetler yükseldiği için e, maliyet kaynaklı fiyat artışı göreceğiz mi diyorsunuz?
kesinlikle göreceğiz. Zaten şu anki satış maliyet, maliyet bedelleri üzerinde satılıyor. Bazı arkadaşlarımız maliyetin bedeli altına da satış yapıyor.
O yüzden bugün sektörde evet bir sıklaşma var, bir durağanlık var. Çok da yok ama bir durağanlık var tabii ki dokuzuncu, onuncu, sekizinci, yedinci aylara oranla. Ama ben önümüzdeki günlerde bunun da açılacağını öngörüyorum. Yalnız e, şunu söyleyeceğim. Biz iki bin on sekizde Demir Katili diye bir projemize başladık. iki bin on sekizde şu an iki bin yirmide teslim etmeye başladık.
Evet.
iki bin on sekizde benden daire alan vatandaşlar inanın Bitcoin'den daha iyi kazanmış. yüzde üç yüz kazanmış.
Peki. Peki şunu soracağım size, e, çok vaktim olmadığı için Hamit Bey kusura bakmayın. iki bin yirmi bir yılına ait e, beklentileriniz nedir konut piyasası ile ilgili peki?
Estağfurullah.
Yani pandeminin e, belki yavaşlaması, belki işlerin biraz daha düzeliyor olması, belki sıkılaştırmanın biraz genişlemeci politikaya dönmesiyle birlikte görüşünüz ne? Olumlu musunuz bu noktada?
Ben, benim, benim iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide konut sektöründe görüşlerim çok olumludur. O yüzden de şu an çok büyük iki tane ruhsat aldım, proje başladım. Bir sekiz yüz yirmi daire Demir Life projem, bir de e, Demir Ekosan diye Çorlu'da çok büyük bir organize sanayi sitesi başladım. İstanbul içinde iki tane yine proje hazırlığım var, başlayacağım. Ben iki bin yirmi birin, iki bin yirmi ikinin sektörün e, şeyin çok iyi olacağını öngörüyorum.
Evet. Hı. Peki.
Konut alıcısı o tarihlerde, bugünlerde konut almadığı için o tarihlerde de üzüleceğini öngörüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hamit Bey çok teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Çok ben teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi